Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız. Ve arkadaşlar onu bir dört beş el oynayacağız. Ya da üç iki falan. Çünkü bu video biraz az olacak arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyorum. <laughs> Gelsem mi gelmesem mi diyor. Arkadaşlar Hunger Games'e bir şey oldu. Neyse. Hemen bir tanesine girelim. Arkadaşlar hazırlanın. Bu çok ateşli bir tane olacak. Yapmak zorunda. Yapmak zorunda. Yapmak zorunda. Aynen zormuş. En sevdiğim yer mi? Burası, bir dakika. En sevdiğim yerse ben girerim. Bakayım. Dur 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 bir dakika. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika bir şey oldu. Aha da V I P'miz. Merhabalar. Sen V I P değilsin. Takıma bak. Lütfen. Yavrum takıma bak. Bunu bunu bunu. Bunu da öyleyiz, tamam mı? Tamam. Bakın. Ne kadar kaldı? Arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aa şu. Yok boşluğu. V I P. Yapma ya yavrum. V I P. Yapma. Bunu bana. Hayatta. Bırakma beni. Böyleyken. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç. Tamam yakalarım. Bırak. Abi, kaç, Gel lan buraya. Gel lan buraya. Burası ne? Üçü. Birazcık basmak istiyorum ben buna. Geliyor bir kek. Mal mısın oğlum? Akşam mal çıktı bu adam. O manyak çıktı. Gerçekten. Sağ ol. Neyse arkadaşlar şöyle bakalım. Etrafa. Aha V I P. V I P yavrum. V I P'i birisi öldürse adamsın diyeceğim ama. Şimdi V I P'i öldüren kimse olamaz zaten. Direkt V I P olabilir o da.
O yüzden biraz kötü oluyor. Ama chest oralarda chest gördüm. Hileci Mehmet. Şuna. Bak şu üzgünüm. Ses bitiyor. Hadi o zaman arkadaşlar şey yapmaması lazım. Az bir video olacak mecburuz. Bir tane oynayacağız. Üzgünüm ama şans bitme. Yalvarırım. V I P bir dakika, V I P'e karşı gelelim mi arkadaşlar? V I P'e karşıyım lan. V I P, V I P, V I P. Parçalayacağım seni V I P. V I P, V I P, V I P. Parçalayacağım seni V I P. Ne oluyor lan? Arkadaşlar çok özür dilerim. Öldürüm aklınızı lan. Artık kimse yok. Sa, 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 sa. Ama arkamdan birisi gülüyorsa vallahi döverim. Sesine bak, sesine bak. Yavrum. Yemişler. Vallahi yemişler lan. Yemedim ki. Ben de yiyeyim o zaman. Yiyemiyorum. Espriyi anladınız mı? Anlamadım ama. <laughs> Ben buranın kralıyım. Allah'ım. Bu şekili mekili yapanları alırım aklını. Ee, çok korkuyorum. Dönüyor Mehmet dön. Sonra bakıyor. Birileri geliyor. Kim geliyor? <laughs> Kendimi korkuttu. <coughs> Sizi korkutacakken kendimi korkutuyorum. Dur birisi gelir. Birisi gelirse korkarım. Bir dakika lan.
Uzaktır. Arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videoyu bitirelim. <laughs> Arkadaşlar çok üzüleceğim ama ne yapalım. Evet. Bir videonun daha sonra geliyoruz. Like olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, biz gelin. Hoşçakalın.